Arkadaşlar merhaba. Ama öyle demek istemiyordum. Allah benim belamı ver. Ya o kadar video çekiyorum. Ya birisi Roblox'ta bir şey çekerken gitti. Sonra şimdi de Sonic Simulator oynarken gitti. Allah beni belamı vermesin ya. Bugün başka oyun çekeceğiz. Roblox falan oynamayacağım. O videolar tabi kaydedildi. Silindi işte. Hiç kimse böyle dendi biliyorum ama sinirlendim ya. Açıl susam açıl. Güncelleme geldiyse hayır yani 2 saat burada oturup bekleyemem. En baştan mı oynayayım? Zaten en baştan oynuyorum. En baştan oynadığım için geri en baştan oynamama gerek yok. Ben oyunu bitirdim, en baştan başlamak istedim. İşte öyle. Burası çoğun birlik olan 56 idi. Şurada okçu resmi vardı, değiştirdim. Neyse, bu oyunu bilenler vardı. Hiç kimse bilmiyor kesin. Çünkü paralı. Bunun böyle gerçek halleri var, savaşmalı iki kişilik. Onlar parası, onları yükleyin. <coughs> Hasta olmaya başladım. Bunu her videoda söylemiyorum ama bu videoda yeni söylüyorum. <coughs> Çok güzel. Para çıkartayım. Karakterlerim açık olsa zaten. Ne? Şaka yapıyorsun. Şaka mı bu? Şaka mı? Bekleyin. Serkan! Gel çabuk! O kadar şey aldık. Boşuna mı gitti? Ya ben ağzıma tüküreyim.
Hayır, şeyden dolayı bu. İsmini girmiyorsun ya, tanımıyor seni. Tanıyor.
Hayır o değil. Bekle, videoyu durdurayım. Arkadaşlar. Vah vah vah.
Bu arada bir anda yüzün gülüyor dersen şarkıyı seviyorum. Ya o kadar aldık tank, boşuna mı gitti para? Hem kıyafeti vardı mis gibi, onu da alırdık. <coughs> DJ bebeğim. Bu da böyle neydi ya? Unuttum. Ha, aşçı. Aşçıydı. Bunlar kendi kendine açılıyor zaten. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Şimdi hangi haritayı oynayak? Güzel bir harita seçeyim. Buldum. Neresi? Evet, ben bir haritada oynamıştım ya. Doğru hatırlıyorum. Haritada bir harita oynamıştım. Çok güzel. <clears throat> Zaman kaybetmek. He, bu harita. <clears throat> Ben bunda var ya zengin oldum. İşi bitirdim. Bakın o kadar az karakter olmasına rağmen bu kadar param var. Görüyor musunuz? Oh my god. Yani daha başka ne desinler? Allah benim belamı versin mi desinler? Ama çok güzel. Böyle bomba gelirse bu patlatıyor. Burada da nişancımız var. O yuvarlaktan geçenler, bu da o yuvarlaktan. Dilim tutuldu. Şöyle yavaş izleteyim ben size. <clears throat> Bakın böyle görünüyor. <clears throat> Hız verdim okçuya.
Okçu tek askerle vurabiliyor. Yani tek okçu değil. Uçakta, bu uçakta mı yok. Bunda öyle bir şey yok. Almak isterdim ama. Mecbur şuradan ve şunu almamız lazım. Buradan gidip bunu almamız lazım. Şuradan uçalım. Helikopter, helikopter. Lumon. Rahatız. Takip aldım. Takip, takip, takip. Böyle böyle. Diğer uçak nerede? Burada. <clears throat> Var ya, ben oyunda en baştan başladım, direkt zengin oldum. Bu arada arkadaşlar bu taktiği yapabilirsiniz bunları. Bu arada bunlar donduruyor demirleri. Bu da vuruyor böyle bum diye patlatıyor demirleri. Bu da patlatıyor. İlk başta bunu tercih ettim. <coughs> Daha güçlü çünkü. Şunlarda da hız ve askerlere vurma var. Yani şu an yok. İkisi de birli böyle parası biliyorum. Biz seninle aynı para. Oha diyorsun. Ama kardeşim bak, oyun sonuncusunu unutmuşsun. Bu var ya bu. Bunu açamadıysa ben açmıştım. Allah sen belanı ver. Yani demek istediğim şu ki bunu açana kadar oynamazsan her oyunda işin biter. Ama kolay bir haritada olduysan işin bitmez de. Bunu aç. Bunu al, şu böyle parlıyor. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da, bunu da, bunu da, bunu da. Tamam. Yok. Bak bunu al, bunu al, bunu al, bunu al, bunu al, bunu al. Ve bunu al. Bu çok güçlü. Bunu almazsan işin oyunda her türlü biter. Bak bunu ve bunu. Sonra gerisini bununla alacağım. Bu çünkü askerlere vurmadan gidecek. <coughs> Neyse çok anlatmayayım. Video şimdi bitecek zaten.
Özelliği gördünüz zaten. Bu arada özelliğim var bol bol. Ama şimdi şeyde ismim girmedim, en baştan başlayacaktım. O yüzden bir özelliğim var. Ve gel para gel. Üf, parayı görüyor musun? Buz çiftliğim olsaydı var ya ne güzel olur. Bir bilemem. <clears throat> Aa, denizaltı aç. Aa, onu yine de bitiriyorum çok kolay. Gemide var ya. Buraya alınca veya bu var ya, bu ne işe yarıyor değil mi? <clears throat> Özellik yazıyor üstünde zaten. Özelliği kullanınca kancayla alıyor böyle. Bundan bir sürü yapabilirsin. Kancayla alıyor böyle kırmızı bombayı ve mavi bombayı da. Ama yeşil ve mor bombayı alın. Diyorsunuz ki bilmeyenler için anlatayım. Yeşil bombayı bilmeyenler varsa atom bombasıdır. Yani hepsi bir atom bombası. Ama atom bombası değil, öyle bir bomba değil. Bunu bilenler zaten bilir. Aya çıkanlar bilir. Ben aya çıkmadım ama biliyorum. Video izleyenler, videoda aya çıkanlar bilir. Yani video izliyorsanız orada insanlar aya çıkıyorsa sen öğrenirsin. Nasıl söyleyeyim mi? Atom bombası uzaydan gelen bir bombadır. Ama yakıt değil de bu böyle şeyle çalışıyor, elektrik. Ama var ya onu uzakta bir aşağı atsan uzaydan var ya, dünya yok olur resmen. Sakın atom bombası elektrik ya da sen elektrikliysen ya da sen dokunma yani. Duydun mu beni? Atom bombası gördüğün an babana sor, sonra belediye başkanı ara, o götürsün onu yani. Belediye başkan götürür bunu. Ya da belediye başkanının binasına giderim. Neyse neyse.
He, bu da böyle uçak yolluyor, üçlü bomba atıyor bunu alırsanız tabi. Bunu ve bunu. Bak bu da kırmızı bomba. Bunun içinden bir sürü mavi bomba çıkıyor. Yeşil de bir sürü kırmızı, kırmızının da bir sürü mavi. Vallahi kim bilir ne kadar güçlüler. <laughs> Bu neden ben bunu almak istiyorum. Bunu daha iyi bu daha iyi. Hem can veriyor hem para veriyor. Hem insanı çekip istediği yere götürebiliyor. Ya Allah senin belanı vermesin ya. Saldır oğlum saldır. Kendi kendine kaç level kasmış. Oğlum ben tüm paramı buna harcayacağım. Çünkü bu daha önemli. Dur bekle. La 10. seviyede o çıkıyor. Onu öğren 20. seviye. Göstermiyor. Neyse. 9 dakika olmuş ya, 9 dakika olmadı çünkü. Biraz. Neyse bekleyin arkadaşlar. Şöyle yapayım. Bir öldüremediniz be. Arkadaşlar burada bitiriyorum videoyu. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizi. Hadi bay bay. Durdum ben.